Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dinos Online oynayacağız. Benim Velociraptor'um 21 level, Oviraptor'um 6 level, Compsognathus'um 73 level. Bayağı bir Compsognathus'la şey olmuş yapmıştım. Ondan 73 level. Dilophosaurus'um da 6 level. Biz bugün 73 level oynayacağız. Oyuna ilk girişim olduğu için önce bir en iyi olduğum dinozorla oynayayım. Size bir göstereyim. Bugün en iyi olduğum dinozoru Compsognathus'u biraz güçlendireceğim. Hatta şöyle bir av yapalım bence. Bakın gördüğünüz gibi artık hemen rakipleri öldürebiliyorum. Hatta yemeğe bile gerek yok, direkt puan yapabilirim. <coughs> Şöyle bunu şey yapalım. Gel bakayım Ankylosaurus. Aa bakayım gitti. Hatta şunu şeyleri de yapalım. Gel lan buraya Karno. Gel lan. Gitti. Şimdi bunu da şey yapalım. Adam getirdi bile. Bu arada benden daha zor. Aa, Velociraptor'a kaçmıyoruz. Direkt şey yapıyoruz, ısırıyoruz. Bu arada bayağı bir şey öldürdük. Yani bayağı canavarlar gitti. Bayağı dinozorlar gitti. Ne canavarı ya. Şu Carnotaurus'la bir şey yapalım da. Bu ne ya? Bu rakipmiş rakip. Gel lan buraya. O kadar şey yapıyor. Şöyle bir puan alalım da kaç puan? 75'e arttırdı. Etrafı da gezeyim yani. Videonun her şeyi yemekle geçmesin yani. <sighs> Video açık mı? Açık. Oğlum neresi? Ha şu Stegosaurus'u bir şey yapalım böyle. Hatta ben değişik bir map'e gireceğim ya. Şöyle şey yapalım Ankilo. Ankilo topuzu eminde bir de. Götti, gitti, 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 gitti. Şu birkaç tane dinozor daha kaldı. Onları da şey yaptık mı? Okey. Gelin lan buraya. Oturuyorlar öyle. Hiçbir şey yapamazsın. O kadar topuzun boşuna. Oha T-Rex'e bak lan. Pete bak pete.
Petimiz dev olabiliyor. <coughs> Bu arada ben bu dinozoru aslında nasıl böyle şey yaptım size gerçeğini açıklayayım. Daha önce bir tane hacker oyuna girdi. Oyunu böyle bayağı bug'a soktu. Hani Wyvern'lar var ya böyle. İşte o Wyvern diye bir tane ejderler var böyle Wyvern. Onlardan spawn etti. Benim karakterim de hep puan geldi. Yine öldürdü. Yine spawn etti. Spawn ede ede onları öldürüyorlar. Compsognathuslar böyle bir toplantı olduğu için hemen ölüyor Wyvern'lar. Sonra da şey yapıyorlar. Oradan puanlar geliyor bana. Puanlar geldiği için de böyle güçlü oldum. Bu arada bu Compsognathus'larda hackerlar çok oluyor. Haberiniz olsun. Velociraptor'larda daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Git sen böyle. Heh, gitti. Bu arada bir şey diyeceğim. Bayağı sakin ya. Bu ne? Niye bu kadar az kişiyiz? Daha fazla olsak ya. Oo, yaratıklar, yaratık diyorum ya. Dinozor, dinozor. Şurada bir Triceratops var. Ona bir saldıralım. Triceratops gel buraya. Bir de Carnotaurus. Bir Carnotaurus. Bu arada fazla öksürüyorum olabilirim. Kusura bakmayın. Bu ara fazla öksürüyorum. Yine de video çekesim var yani. Ya çok öksürmüyorum yani. Bayağı bir gıcık falan o şey olduğunda.
Sen iyi görüyorsun tamam.
Su içiyorum sonra gidiyor. Öyle diyeyim. Şurada bir tane dinozor mu var? Şöyle gideyim. Şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Evet, orada bir tane Carnotaurus var. Gel buraya Carnotaurus. Carnotaurus gel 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 gel. İşim bitti. Bu kadar basit. Arkadaşlar yemek istiyorum ama bayağı yaratık öldürünce yemekten de bayağı fazla puan geliyor. Öyle diyeyim. Yani aldığınız yaratık dinozorları yemek yerine öldürmek daha iyi. Yani ben 73 level'ım. Küçük level'da olanlar yiyebilir. Hatta şöyle bir tane yiyelim. Bir lokma ağzımıza atalım yani. O kadar şey yapıyoruz. Bir tane daha atalım. Onu bir atsana lan. Bir. Bir. 75 yazması gerekiyor çünkü. Tamam, iki tane 75. Şu kahverengi Stegosaurus'unu öldüreyim. Gitti. Bu Triceratops'umuzu da şey yapalım. Gel lan buraya. Daha bir şey yapamıyorlar ki hemen 2 dakikada, hatta 2 dakika bile olmuyor. Ne oldu lan? Nerede Velociraptor?
Aa, arkamda bir Velociraptor varmış ama 2 dakika. 2 dakika diyorum ya. 3 saniyede öldü. 2 dakika bu kadar hızlı geçmez. Bu arada salise değil, saniye. 3 saniye. Hatta gerçekten 3 saniye mi bakayım. Bu ne lan? Niye bunlar toplanmış buraya? 1, 2, 3. 3, 3, 3. Evet, 3 saniye. Git. Çok kolay size yok edebilirim. Sen de ne geliyorsun? Sanki bir şey yapacağım. Yine bir hacker'dan mı? Yok. Bu sefer yok. Tamam. <sighs> Şuradaki Carnotaurus'umuzu bir şey yapalım. Gel lan buraya Carno. Evet. Map'ten çıkmak zorunda kaldım ne yazık ki. Çünkü şarj uyarısı verdi. Ona geldi şarjım. Neyse, başka bir menüye girelim. Nereye girsek acaba? Clashum'a girelim mi? Clashum'da herkes birbirleriyle kapışıyor. Artık ben de kendim herkese kapışabilecek hale geldim yani.
Affedersiniz, benim bir projem var.
Şöyle göstermeyelim.
Sıraya geçin hanımefendi.
Ben 5 milyon güce sahip.
Evet. Reklamımız gitti. Clashum zamanı. Gelin lan buraya. Aa, ben 73 level'ım. Niye her yerde Velociraptor var? Niye her yerde Velociraptor öldü? Şunu gebertelim. Ano Velociraptor. Oha, bu Dinos Online'ın yapımcısı mı? Dinos Online yazıyor. Çünkü üstüne level da yok. Beni nasıl öldürdü? Zero level olması lazım bey. Bunlar pro galiba. Burada niye Dinos Online yazıyor? Ben de Dino Poyraz. Ne oldu lan? Dino Poyraz. <clears throat> Zarar vermiyorlar. Çok güzel. Burası kaynıyor ya, güzel. Hay. Evet. Ha, hay diyeyim ya sadece hay. Hay.
Ama arkamda duruyormuş. Şerefsiz. Kimden? PvP mi? PvP'den ne oldum lan? PvP. PvP. PvP diye bir oyuncu mu var? PvP. PvP'den PvP kim lan? PvP. Ha PvP. Aa. PvP o. Hangisi? PvP? PvP. Ha PvP ayrı şey var. Üstte PvP yazıyor ya. Ben de oyuncu sandım. Pardon pardon. PvP. Friend Hero. Okey. <clears throat> Dinozorlar tabii ki hacker ve Hero'dur. Hatta friend yapalım ya. Dinos Online'dan friend de olur ya. Bu oyunu bayağı iyi yapmışlar ha. Bu arada neden iki tane Dinos Online adlı oyuncu var? Hatta gerçek Dinos Online olmayabilir. Çünkü daha önce bir tane Enes Batur yazan bir tane oyuncu çıkmıştı karşıma. Seni gözün bir yerden kestiriyor falan filan dedi. Ben de sonra o YouTube'dan Enes Batur musun dedim. O da evet falan filan dedi. Sonra benim şarj uyarısı geldi. Ne yazık ki birkaç saniye yani şarjımı doldurup birkaç dakika sonra tekrardan gelmiştim. Bir 3-2 dakika sonra. Sonra Enes Batur geldiğinde tekrardan yoktu. Bu arada aynı serverda. Gerçek mi bilmiyordum. Bu arada level'ı sıfırdı ha. Yani benden aşağı level'dı ama YouTube, yani YouTuber mı bilmiyorum, yani gerçekten emin olamayız. Ama benden emin olabilirsiniz. Şu an bu ben Dino Poyraz ya, Poyraz'ım ben diyeyim. Gerçek ismim Dino değil yani. Dino Poyraz değil gerçek ismim. Gerçek ismim Poyraz yani. Dinozor sevdiğim için Dino Poyraz koydum öyle. Bu arada Dino Poyraz güzel isim bence ya. Aynen. Nasıl Dino Dene var? Dino Poyraz da olsun. <laughs> Dino Dena. Bir de Poyraz yapayım bir saniye. Dino Poyraz. Abi bu Poyraz da iyi oldu ya. Dilophosaurus'a bak, bir şeyler yiyor. Biz burada gezinecek miyiz burada? Evet, PvP aslında istediğim şeye karış. Selamun aleyküm. İstediğime kafa kafa tutabilirim. Ben 73'üm. Git ama Semimon. Semimon, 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 Semimon. Semimon saldırma. Rah yazmış adam.
Bunlar çok basit ölür. Ya. Dinos Online sistemi. Petine bak ya. Korku filmi gibi çıktı karşıma. Ne yapıyor bu ya? Bu arada Rainbow Friends Chapter 2 çıktı. Sarı var. Turuncu zaten finalde var. Açık mavi de şeye benziyor dinozora. Ben de bugün bir dinozor videosu çekeyim dedim. Ne bakıyorsun? Oha, adamlar ne yapıyor ya? Oğlum bu level 0. Adamı öldürmem. Bir saniye. Bir saniye beyler. Bir saniye. Bir saniye. Bir adamı şey yapıp geleceğim. Gel lan buraya. Rahmış. Gel. Öl lan. Ölmüyor neyse. Sen git. Bu gider. Aa, bizimkilerden Angle. Ve bu da Compsognathus sana. Gel lan buraya. Oğlum adam hacker ya. Dinoson. <clears throat> Öyle bir şey mi var ya? Hack, faker falan. Belki de damage'i güçlüdür. Ya da speed ve damage olabilir. Ben çıkacağım ya. <clears throat> Şu Devil Desert'a gireyim. Kapatalım reklam.
Affedersiniz, benim bir problemim var.
Sıraya geçin hanımefendi.
Ben 5 milyon güce sahibim. Sıraya falan geçmem. Al, gözlerin güç görsün.
Vay canına. Aferin sana. Şimdi sıranın sonuna geç.
Erkek arkadaşımın 10 milyon gücü var. Göster ona bebeğim.
<laughs> Oh, 30 milyon gücü olan bir oyuncu bana saldırıyor. Evet, o benim. Ama 30 milyon güç mü? Nasıl? Oyuna doğru medeniyeti seçerek başlamak.
Şöyle kapatayım. Okey. Abi ne oldu lan az önce? Bug'a girdi oyun. Ne yazık ki arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter yani dinozorlar. Abi az önce Devil Desert'a girdim, bug oldu lan. Bir de aynı ses tekrarlanıyor ya, sinirim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güzel videolar karşınıza çıkacak. Görüşürüz.